Evet. Evet Ergün Hocam. Şimdi freezing of gait, yani donma fenomeni dediğimiz fenomen. Bunun şimdi kısaca fog diyeceğim ben buna konuşmamda.
Evet.
Şimdi fog'un aslında üç çeşidi var. Off fog'ları dediğimiz fog'lar var. Yani ilaç levodopa eksikliğine bağlı olan ani donmalar. Pseudo on fog'ları var. Bir de on fog'ları var. Şimdi off fog'unu biliyoruz. Hastanın kapalıyken dediğimiz, yani hasta ilaç levodopasız haldeki fogları. On fog'u da hastanın ilaçlı olmasına rağmen, yani açık olmasına rağmen yürümesinde aniden ortaya çıkan, öngörülemeyen genellikle foglar. Şimdi bir de pseudo on fogları var. Yani hasta iyi olduğunu söylüyor ama hasta aslında yeteri kadar levodopa almıyor. İşte bu off fogları ve pseudo on foglarında levodopayı arttırarak aslında birçok hastada bunu çözebiliyorsunuz. Tabii bu öngörülebilen, yani predictable off'larda bu levodopayı arttırdığınızda birçok hastada aslında bu çözülüyor. Ama bazen bazı hastalarda bunu çözemiyorsunuz. Bunda tabii fizyoterapi de önemli. Fizyoterapi, yürüme egzersizleri çok önemli. Mesela biz hastalara bazen asker gibi yürütmeye çalışıyoruz. Yani bu donmaları engellemek için işte bir ayağını eline değdirmeye çalışıyoruz. Sürekli böyle asker gibi rap rap şeklinde yürütmeye çalışıyoruz. Ya da bazı aplikasyonlar var ya da işte hastaya bir hedef gösteriyorsunuz. Hedefi kendisi kolye olabilir ya da işte başka bir top olabilir. Böyle kendi kendine çözüm bulan hastalarımız oluyor. Bastonlara lazer yapıyorduk biz eskiden. Hala yapılan yerler var. Bastona lazer yaptığınızda hasta bastonun düğmesine bastığında o aniden yerde bir ışık çıkıyor ve biliyorsunuz bu freezing off fogları ve pseudo off fogları, on fogları genellikle bir engeli gördükten sonra düzelebiliyorlar. Engeli yendiklerinde düzelebiliyorlar. Başlamakta sorun yaşıyorlar daha çok. O yüzden onları provoke edici, agrave edici bu hareketlerini uyarıcılar veriyoruz. Yani bu ne olur? Yere bir lazer çizgi çıkaran bir baston ya da önüne bir engel ya da önüne bir hedef koyduğumuzda düzelebiliyor. Tabii ki yürüme egzersizleri de önemli. Şimdi bunlarda tabii ki yapabileceğimiz şeyler var. Yani off fogları ve pseudo on foglarında, yani ilaç arttırarak bu tip egzersiz hareketlerle ya da hedefe yönelik hareketlerle düzeltebiliyoruz. Bunlar da DBS'de tabii ki levodopa kadar etkili. STN DBS bunlar da etkili. Ama hani sadece biz o fog için DBS yapmıyoruz. Yönelikle optimize etmeye çalışıyoruz ilaçları. Zaten levodopa'ya yanıt yoksa DBS'e de yanıt olmuyor. Fakat on foglarında hiçbir şey etkili değil. Sadece fizyoterapi etkili. Bir de rasajilinin etki olduğunu söyleyen yayınlar var. Bir de metilfenidat dediğimiz dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğunda kullanılan, kırmızı reçeteli Türkiye'de olan, ismini de söylememde bir sakınca yoktur. Ritalin, Concerta gibi ilaçlar.